Alkışlarımız gelsin damat bey. Pistimizi açalım abi. Eşeği korkutmayın. Zurnacıya alkış yok mu alkış? Gençler eşeğin arkasında durmayın eşeğin. Arkasında durmayın abi teper. Alkışlar nerede?
Evet, herkes çöksün, göremiyorlar. Herkes çöksün, göremiyorlar.
Veysel telefon kapanmış, telefon kapanmış.
Rica ediyoruz. Çöksünler, göremiyorlar.
Kaç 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 kaç.
Şimdi atlar geliyor.
Ben bir garip keloğlanım, eşeğimin yok falan, varım yok doğruluktur, işte seven ben yalanım. Ben bir garip keloğlanım, eşeğimin yok falan, varım yok doğruluktur, çok da severim ben yalanı. Tek istediğim padişahın kızı, vermedi ona bana anası. Garip. <laughs> Alkışlar damat bey gelsin efendim. Padişahım çok yaşa. Abi telefonu ayarlayamıyorlar.
Yeneriz aman, düşün şimdi sen köyde, kopacak şamatayı vay vay. Zor görmez hiç bu keli, aşmış nice engeli.
Arkadaşlar açılalım birazcık, kimse göremiyor. Açılın birazcık.
Hor görmez hiç bu keli, aşmış nice engeli. Ama her aşık gibi elbet birazdır deli.
Alkışlar bu kadar mı Karacaköy?
Evet. Bundan seneler seneler önce bir padişah yaşarmış. Padişah evlilik çağına gelmiş olan kızını evlendirmek için bir yarışma düzenlemeye karar vermiş. Yarışmanın kuralı şu. 3 tane içecek var. Bir tanesi zehirli. Padişah bu testi geçen damada kızını verecek. Civar köylerden ilk damat adayı Şado'nun Koko denemek için geliyor.
Şado'nun Koko'ya alkış yok mu? Bicirik, yaşa bicirik.
İlk damat adayı beceremiyor. İkinci damat adayı Arap'ın Ramo geliyor.
O da beceremiyor. Üçüncü damat adayı Balli'nin Cemo geliyor.
Baldi'nin Cemo'ya alkış bu kadar mı?
Bu hiç bulaşmıyor. Dördüncü damat adayı Paputacı'nın İslam geliyor.
İşte tam alkışlanacak adam. Papatacı'nın İslam.
O da beceremiyor. Beşinci damat adayı Kurte'nin Görkem. O hiç yanaşmıyor zaten. Altıncı damat adayı Adil'in Enes. Yedinci damat adayı Pamuğun Doğan. Ve son olarak
Arkadaşlar bir açılalım birazcık. Kimse göremiyor. Sol taraf.
Altıncı damat adayı Kör'ün Enes. Padişahın koyduğu kuralı hiçbir damat adayı geçemiyor, cesaret edemiyor. Civar köylerde dolaşırken Keloğlan'ın kulağına bir bilgi geliyor. Son olarak Safi Keloğlan ve cücesi Bicirik geliyor.
Karacaköy alkışlar nerede Karacaköy?
Padişahın yarışmasını kazanan Keloğlan, padişahın kızıyla evlenmeye hak kazanıyor. Onlar eriyor muradına, biz çıkıyoruz kerevetine.
Bu arada bence padişah arkadaş için de güçlü bir alkış gelsin abi. Vallahi. Eyvallah. Evet, alıyoruz masaları. Bütün gençleri ortaya davet ediyoruz. Gençler ortaya.
Bu arada bu organizasyonda bulunan Neşe'ye de teşekkür ederiz.
Gençler ortaya.
Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok bir sıfır imani. Bol keriz bol enayi, güç verirler Gari de gari gari. Gemisini kurtaran, fedakar ve cefakar, kaptanın yüzü deniz, bizi de abicim bizi, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey onu vermeyin gari, gari de gari, zilleri kakıverip oynayıverin gari, gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari, gari de gari.
Evet. Bekle abi. Abi. Bir saniye. Bak. Bir saniye abicim. Bekleyin. Herkes aynı şeyi söylüyor. Bir roman bir kasap. Bitiriyoruz. Çok uzadı. Bir roman bir kasap. Bitiriyoruz. Bir roman bir kasap abi.
Artık benim hiçbir şeyimsin. Aşka doymuş sarhoş gibisin. Ya artık yolun sonuna gelmiş gibisin. Artık benim hiçbir şeyimsin. Aşka doymuş sarhoş birisin. Uyan artık yolun sonuna gelmiş gibisin. Ne var ne yok al git uzaklaş. Benden öte limana yaklaş. Eğer biraz gururun varsa benden uzaklaş. Kendin hesaplaş. Beni sevdiğin yalan, geri gelmiyor zaman. Bu ayrılık kimin umrunda? Hiçbir şeyde gözüm yok. Sen yanımda ol yeter.
Kapkaranlık odaları mehtap gibi doğ yeter. Yağmur vururken cama, dolarken gece gama, eşleyen kollarımı usulca tol yeter. Yağmur vururken cama, darken gece.
Evet, kasap diyoruz. Kasap. Gençler kasap. Son kasap diyoruz. Evet, gençlere kasap diyoruz.
Sefer abi eşeğe gitme. Gençler sesler nerede sesler? Hani sesler nerede?
Sivas'tan geldi davulcu, Sivas'tan.
Evet abi hızlandıralım. Hızlan abi biraz. Evet hızlan biraz reis. Yarım ova, yarım ova ayakkabıya, yarım ova acil.
Eşeğe basmayın, orada eşek var.